Demetrius'u öldüren cellatı bulabildiniz mi?
Adım adım takip ettirdik. Her zaman gittiği meyhaneyi sonunda bulduk.
Sonuç?
Papaz Bernis'i gönderdim. İntikamımızı alacaklar.
Bize tokat atana diğer yüzümüzü dönme zamanı tükendi. Herkesten intikamımızı alana kadar durmayacağız.
Benden de intikam almayı düşünüyor musun Gennadios?
Bu savaşta karşımızda durursan evet.
Biraz yalnız konuşalım.
Ne söyleyecekseniz bizim de duymamız gerek.
Daha önce hayatımı kurtardığın için bu cüretkarlığının cezasını vermeyeceğim ama bir terbiyesizlik daha yaparsan
Bizi Megadük Notaras'la yalnız bırakın.
bu saçmalığı daha ne kadar uzatmayı umuyorsun?
Bu savaşı kilisemize açan Konstantinos o tahttan inene kadar.
Dışarıda düşmanlar varken.
Dışarıdaki düşmanlarımız içeridekilerden daha merhametli. Ve bizim hepsini yenecek kadar gücümüz var.
Her şeyin bir zamanı var Gennadios. Şimdi sırası değil.
Demetrios öldürülürken sen de oradaydın. Hiçbir şey yapmadın. Gözümde ufacık bir değerin bile kalmadı. Şimdi aklın varsa karşımızdan çekil.
Asla vazgeçmeyeceksin değil mi?
Asla.
İsa'nın bir ölüyü canlandırdığını bilirsin. Ya ben aynı mucizeyi gerçekleştirdiysem, mesela Demetrios'u canlandırdıysam, gene de beni dinlemez misin?
Ne saçmalıyorsun Notaras?
Sana her şeyi anlatacağım.
Hancı, doldur.
Bu sonuncusu olsun. Sen iyi değilsin bak.
Bu seferkiler borca değil.
Al bakalım şunu.
İşte orada. Demetrios'u öldürüp de böyle rahatça dolaşabileceğini mi sandın?
Durun! Durun!
Katolikler istedi diye masum bir Ortodoks öldürmek iş midir? Bedelini ödeyeceksin.
Dur!
Demetrios'un katillerinin sonu senin gibi olacak.
Durun! Durun, Demetrios ölmedi. Hepsi bir oyundu.
Bu yalanlarla ölümden kurtulacağını mı sanırsın?
İnan bana. Hepsini Notaras'la planladık. Hepsi bir oyundu.
Kiliseyi satan Notaras'a da sıra gelecek.
Latin köpeği! Kilisenize dönün. Canınızı bağışlayayım. Çık! Şimdi Notaras'la yaptıklarınızı bana tek tek anlatacaksın.
Hepsi bir yalandı.
Sırtındaki hançeri çekince akacak kan seni öldürür. Ben de içkimi içerken senin ölümünü izlerim. Ha bana gerçekleri anlatırsan o hançeri yine çekerim. Bu sefer kanı durdururum. Seçim senin.
Diyelim ki söylediklerin doğru. Bütün bunları niçin yaptın?
Konstantinos artık çıldırmış durumda. Onu öldürmek zorunda kalırsam o tahtta birisinin oturması gerekecek.
Şimdi benden ne istiyorsun?
Bu kilisenin en büyük koruyucusunun Notaras olduğunu unutmamanı istiyorum. Bu şehirde sadece benim istediklerimin öleceğini ve benim istediklerimin yaşayacağını hatırlamanı istiyorum.
İsyanı durdurursam Latinler daha fazla üzerimize gelir.
Buna asla izin vermem. Ama isyanı durdurmazsan Konstantinos seni ve diğerlerini öldürecek. Bunun ben bile önüne geçemem. Eğer öyle olursa Ayasofya sonsuza kadar bir Katolik kilisesi olarak kalır.
Peki dediğin gibi olsun. İsyanı durduracağım. Demetrius'u yaşatmanın sebebi onun kızınla evli oluşu mu? Roma tahtına bir yarı notaras mı oturtmak istiyorsun?
Şimdilik Roma'yı ayakta tutmayı başaralım. Tahta kimin geçeceğini sonra beraber karar veririz.